Basına ve kamuoyuna. Değerli basın emekçileri, bugün 2021 yılı Ocak, Şubat, Mart ve Nisan aylarında Ege bölgesinde mültecilere yönelik yaşanan hak ihlalleri raporumuzu sunmak için buradayız. Bu rapor İzmir, Aydın, Denizli, Manisa, Uşak, Afyon, Kütahya, Antalya, Burdur, Muğla, Isparta illeri baz alınarak hazırlanmıştır. Ayrıca bu rapor yerel ve ulusal basın taramaları, kişilerin bizzat veya ailelerinin yaptığı başvurular, mültecilerin gönderdiği mektuplar temel alınarak hazırlanmıştır. İnsan hakları ve demokratik kazanımların tamamen yok edilmeye doğru gittiği bir sürecin içerisindeyiz. Bu süreç gün geçtikçe daha da uzamaktadır. Bu süreçten etkilenenlerin belki de en önemli kısmını mülteciler oluşturmaktadır. Geride bıraktığımız yıl maalesef Türkiye ve dünyada yüksele gelen milliyetçi akım mülteciler üzerinde baskıyı arttırmakta, sorunlara çözüm üretmekten ziyade gün geçtikçe yeni hak ihlalleri eklenmektedir. Türkiye mülteciler yönünden Avrupa'ya geçiş olarak kullanılan bir alan olması nedeniyle gerek Orta Doğu'da süren savaş ve gerekse ekonomik ve siyasi baskılar nedeniyle yoğun bir mülteci akımına uğramaktadır. Mülteciler yoğun ve düzensiz bir şekilde ülke sınırlarından ülkeye giriş yapmaktadırlar. Ülkeye giriş zorlu koşullarla yaptıklarından bir kısmının zorlu kış koşulları nedeniyle yaşamlarını kaybettikleri, hatta bir kısmının da ölülerinin karların erimesiyle bulunduğu bilinmektedir. Ülkeye girenlerin çoğunluğunun kaçak bir durumda olmalarından dolayı ucuz iş gücü olarak karın tokluğuna çalıştıkları bilinmektedir. Barınma, beslenme, hijyen ve sağlığa erişim koşullarının özellikle pandemi döneminde daha da zorlaştığı, tedavi olanaklarının olmadığı basına yansıyan haberlerden ve derneğimize yapılan başvurulardan öğrenmekteyiz. Ülkeye giriş yapan mülteciler çeşitli nedenlerle kolluk güçleri tarafından alıkonuldıklarından ise geri gönderme merkezleri denilen yere konulmakta ve buradan ülke dışına çıkarılmaları için bekletilmektedirler. Basına yansıyan bağımsız kurumların yaptığı incelemeler sonucu elde edilen bilgiler ve derneğimize yapılan başvurulardan ve mültecilerle yaptığımız görüşmelerden edindiğimiz bilgilerden geri gönderme merkezlerinde kalan mültecilerin hapis hayatı yaşadıkları, barınma koşullarının kötü olduğu, yeterince beslenemedikleri, geri gönderme merkezlerinde aylarca kaldıkları, hukuki yardımlara ulaşımda sıkıntılar yaşadıkları ve en önemlisi işkenceye maruz kaldıkları belirtilmektedir.
Türkiye'nin imzalamış olduğu uluslararası sözleşmelerde Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ikinci maddesi herkesin yaşam hakkı yasanın koruması altındadır der. İşkence ve kötü muamele Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde işkence mutlak olarak yasaklanmıştır. Sözleşme gereği hiç kimse işkenceye, insanlık dışı ya da onur kırıcı ceza veya işlemlere tabi tutulamaz. Tüm alıkoyma hallerinde mutlak olarak kişilerin işkence yasağından faydalanma hakkı vardır. Sınır dışı edilme, devlet tarafından kaybettirilme, ayrımcılığa dayalı muamelede bu yasak kapsamındadır. Ülkedeki yasalar sadece vatandaşlara değil, ülkede yaşam süren tüm insanlara uygulanmalıdır. Uluslararası sözleşmelerle koruma altına alınan tüm haklar ülkede yaşam süren herkese ayrımcılık gözetilmeksizin uygulanmak zorundadır. İşkence yasağı mülteciler için de mutlak olarak yasaktır. İnsan hakları herkes içindir. Geri gönderme merkezlerinde tutulan kişilerin birçok temel hakkı keyfi uygulamalarla ihlal edilmektedir. İdare tarafından geri gönderme merkezlerinde yaşanan hak ihlallerini ortadan kaldırmaya yönelik hiçbir girişimde bulunulmadığı gibi bu ihlaller silsilesi artarak devam etmiştir. Geri gönderme merkezlerinde olmayan mülteciler ise sığındıkları ülkelerde ırkçı saldırılara maruz kaldıkları, çeşitli çevrelerce yarı ücretine çalıştırdıkları ve çoğunlukla ücretlerinin ödenmediği bilinmektedir. Türkiye'nin siyasi saiklerle yaklaşımında mülteciler pazarlık konusu edilmektedir. Bu kapsamda Avrupa Birliği ile imzaladığı vize muafiyeti geri kabul anlaşması insan hakları açısından kabul edilmez. Avrupa ile imzalanmış olan geri kabul anlaşması feshedilmelidir. Gerek Avrupa Birliği gerekse Türkiye mültecilerle ilgili ulusal ve uluslararası hukuk normlarını etkin bir biçimde işletmelidir. Başta 1951 tarihli Cenevre Sözleşmesi ve ek protokolleri olmak üzere uluslararası hukuk normları etkin bir biçimde işletilmelidir. 1951 Cenevre Sözleşmesi'ne konulan coğrafi çekince kaldırılmalıdır. Türkiye'de bulunan mültecilere mültecilik hukuki statüsü verilmelidir. Avrupa ve dünya devletleri sınırlarını mültecilere açmalı, mültecilerin serbest dolaşım ve yerleşim hakkı kabul edilmelidir. Basına sadece sayıdan ibaret olarak yansıyan mülteci ölümlerine insanlık gözünü yummuş, en temel hak olan yaşam hakkı herkesin gözleri önünde ihlal edilmiştir. Yine ülkelerini terk etmek zorunda kalan mülteciler emek sömürüsüne maruz kalıp Türkiye'de ucuz iş gücü olarak görülmüş, güvencesiz ve yok pahasına bir ücret karşılığında çalıştırılmak zorunda bırakılmıştır. Bu durum Avrupa İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin 4. maddesinde güvence altına alınan kölelik yasağının ihlali niteliğindedir.
1951 tarihli Cenevre Sözleşmesi'nin 22. maddesi taraf devletler mültecilere temel eğitim konusunda vatandaşlarına uyguladıkları muamelenin aynısını uygulayacaklardır. Ancak çocukların çoğu eğitim hakkından yararlanamamakta, sokaklarda mendil ve su satmak zorunda bırakılmaktadır. Okula gitme imkanına erişebilenler ise uyum çalışması yapılmadan sınıflara dağıtılmakta ve eğitim hayatlarına Türkçe eğitim sistemi içerisinde devam etmektedir. Ana dilde eğitim hakkı tanınmaması hem çocuk hem de eğitimci için büyük bir sorun teşkil etmektedir. Bu durum çoğu zaman okula adapte olamayan çocuğun okulu bırakmasına doğru bir sürece evrilmektedir. 1951 Cenevre Sözleşmesi'nin 3. maddesi taraf devletler bu sözleşme hükümlerini mültecilere ırk, dil veya geldikleri ülke bakımından ayrım yapılmadan uygulanacaktır. 24. madde taraf devletler ülkelerinde yasal olarak ikamet eden mültecilere aşağıdaki konularda vatandaşlarına uyguladıkları muamelenin aynısını uygulayacaktır. Bölgemizde bu 4 aylık süreçte mültecilere yönelik çok yoğun hak ihlalleri yaşandı. Bu hak ihlallerinin başında yaşam hakkı ihlalleri, sağlık hakkı ihlalleri, eğitim hakkı ihlalleri, işkence ve kötü muamele, geri gönderme merkezlerinde olumsuz koşullar, sınır dışı tehdidi, haksız sınır dışı ve idari gözetim kararı, şiddet, tehdit, çalışma hakkı ihlali, ücretinin ödenmemesi sorunları ön planda oldu. Toplam hak ihlali 2980'dir. Mülteciler için transit geçiş mekanı olma özelliği taşıyan bölgemizde mültecilerin yurt dışına çıkmaya çalışırken yaşamlarını yitirmeleri herkesin insanlığını sorgulamasına neden olmuştur. Geri gönderme merkezlerinde toplama kampına benzer uygulamalar yapılması, ötekinin ötekisi durumuna düşürülen Afganistanlı mülteciler diğer mültecilerden farklı uygulamalarla karşılaşmışlardır. Onların hiçbir yerde yeri ve yurdu yoktur. Doğru düzgün bir mülteci yasası bulunmayan ülkemizde Afganistanlılar tamamen keyfi uygulamalarla karşılaşmaktadırlar. Mülteci alanında 2980 hak ihlali yaşanmış, Umuda yolculuk kapsamında 2896 mülteci yaşamını yitirmiştir. Mültecilerin umut arayışında yurt dışına çıkmaya çalışırken yaşamlarını yitirmeleri herkesin insanlığını sorgulamasına neden olmuştur. Derneğimiz tarafından Ege bölgesinde geri gönderme merkezlerinde mülteciler ile yapılan görüşmeler sonucunda aşağıdaki hak ihlalleri tespit edilmiştir. Yiyecek, temizlik ve benzeri ihtiyaçlara erişim olanağı bulunmadığı gibi bu gereksinimlerini kısıtlı oranda karşılayabilen mültecilere de belirli günlerle sınırlı olarak bu ihtiyaçlarını karşılayabilmektedir.
2. Mültecilerin tedavi hakları kısıtlanmakta olup çoğu zaman kurum doktoruna erişim sağlanamamaktadır. Yine geri gönderme merkezinde diş doktoru bulunmamaktadır. 3. Hali hazırda mültecilerin cep telefonları mahkeme ya da savcılık kararı olmadan incelenmekte, kişinin cep telefonu incelendiğinde ona ait kişisel bilgiler de elde edilecektir. Hakim ve savcının yetkisinde olan bir karar idareye veriliyor. 4. Merkeze girişte yasaklar hakkında gerekli bilgilendirme yapılmamakta, yasaklı olduğu iddia edilen eşyalara el konularak bu kişiler hakkında tutanak tutulup disiplin cezaları verilmektedir. 5. Televizyon, radyo, gazete ve benzeri dış dünya ile bağlantı kurulacak hiçbir iletişim araçları bulunmamaktadır. Bazı mülteciler bu merkezlerde hakkında terör tahdit kodu konularak tecrit altında tutulmaktadırlar. 7. İç savaş sebebiyle ülkelerinden ayrılmak zorunda kalan bazı mültecilerin geri gönderme merkezlerinde karşıt görüşte olan kişi ya da gruplar ile birlikte tutulmaktadır. Karşıt görüşlü mültecilerin aynı odada ya da alanda tutulması durumunda mültecilerin can güvenliği tehlike altındadır. 8. Çok kalabalık odalarda kaldıkları, 6 kişilik odalarda genelde 8 kişi veya daha fazla kaldıkları yine yaptığımız görüşmelerle tarafımıza bildirilmiştir. 9. Tuvalet, banyo gibi ihtiyaçlarını karşılamakta zorlandıklarını belirtmiştir. 10. Mültecilerin aileleri ve yakınları tarafından geri gönderme merkezlerine gönderilen kıyafetlerinin uzun süre kendilerine teslim edilmediği ve bu nedenle uzun süre aynı kıyafetleri giymek zorunda kaldıkları belirtilmiştir. 11. Avukat görüşmelerinde farklı farklı uyruklu olmaları, avukatlarının veya mültecilerin aynı dili bilmemeleri durumunda tercüman desteği bulunmadığı için adil yargılanma ve iletişim hakları ihlal edilmektedir. 12. Kurum memurları tarafından ırkçı ve ayrımcı tutum sergilenmekte, mülteciler onur kırıcı ve aşağılayıcı muamelelere maruz kalmaktadırlar. 13. Geri gönderme merkezleri mültecilerin özgürlüklerinin alıkonularak adeta hapishane rejimine tabi tutuldukları bir yer konumuna gelmiştir. Son olarak bizler insan hakları savunucuları olarak her seferinde şunu vurgulamaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Mültecilerin ülkemizde yaşadıkları sorunlara kalıcı çözümler üretilmemektedir. Türkiye'de tüm mültecilerin içinde bulunduğu güvencesizlik hali zorunlu olarak ülkelerinden ayrılan bu kişilerin daha güvenli başka ülkelere aramasına neden olmaktadır. Geri gönderme merkezlerinde mültecilerin özgürlükleri alıkonularak adeta hapishane rejimine tabi tutuldukları bir yer konumuna gelmiştir.
Türkiye'de bulunan geri gönderme merkezleri ile kampların bağımsız otoritelerce denetlenmesinin yolu açılmalı. Bu amaçla gerek yerel gerekse uluslararası sivil toplum örgütlerinin gözlem ve tespitlerine olanak sağlanmalıdır. Son yasa değişikliği ile değiştirilen ve mültecilerin hukuki durumlarına, hak kaybına ve mağduriyetine neden olacak düzenlemelerin derhal değiştirilmesi gerekmektedir. Mültecilerin üzerindeki emek sömürüsünün önüne geçilmeli, çocuklar ve kadınlar başta olmak üzere istismara karşı korunmalıdırlar. Eğitim ve sağlığa erişim hakları düzeltilmeli, yaşam alanları rehabilite edilmeli, kötü koşullardaki yaşam alanlarından çıkartılarak insan onuruna yaraşır alanlarda yaşatılmalıdırlar. Türkiye'nin de taraf olduğu uluslararası sözleşme hükümlerine uygun olarak mültecilere ırk, din veya geldikleri ülke bakımından ayrım yapılmadan eşit bir yaklaşım sergilenmelidir. Yine sözleşmenin 24. maddesi uyarınca Türkiye'de ikamet eden mültecilere sosyal yardım ve benzeri hususlarda vatandaşlarına sağlanan olanaklar sağlanmalıdır. Unutmamalı ki İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin 14. maddesine göre herkesin zulüm altında başka ülkelere sığınma ve sığınma olanaklarından yararlanma hakkı bulunmaktadır. İnsan yaşamı ve doğuştan gelen hakları Türkiye'nin de taraf olduğu sözleşmelerle garanti altına alınmıştır. Mülteciler ve sığınmacılar açısından en temel koruma Türkiye'nin 1961'de taraf olduğu Birleşmiş Milletler Mültecilerinin Hukuki Statüsüne İlişkin Cenevre Sözleşmesi'dir. Sözleşmenin 30. 33. maddesiyle düzenlenen geri göndermeme ilkesi hayati öneme sahiptir. Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu'nda da yer almaktadır. Bu ilke doğrultusunda ülkesindeki tehlikenin ortadan kalktığı ispatlanmadan mültecilerin geri gönderilmemesi gerekmektedir. Türkiye'nin siyasi saiklerle yaklaşımında mülteciler pazarlık konusu edilmektedir. Bu kapsamda Avrupa Birliği ile imzaladığı vize muafiyeti geri kabul anlaşması insan hakları açısından kabul edilmez. Gerek Avrupa Birliği gerekse Türkiye mültecilerle ilgili ulusal ve uluslararası hukuk normlarını etkin bir biçimde işletmelidir. Başta 1951 tarihli Cenevre Sözleşmesi ve ek protokolleri olmak üzere uluslararası hukuk normları etkin bir biçimde işletilmelidir. İnsan Hakları Derneği İzmir Şubesi Mülteci Komisyonu.